Herkese selamlar tekrar. Geldik videomuzun ikinci kısmına. İkinci kısmında tabii ki birinci kısımda şundan bahsettik. Hani biz bu aracı neden tercih ettik? Hangi araçtan bu araca geçtik? Şu an için memnuniyetimiz nedir? Ondan bahsettik. İkinci kısımda ise daha çok işte menzil, yazılımı nasıl, işte süspansiyonları, konforu vesaire anlamında da biraz bilgi vermek istiyorum size. Tecrübemiz yaklaşık 6000 kilometrenin üzerinde, 10.000 kilometreye doğru gidiyoruz. 20.000 kilometrede bir bakımımız var. Süspansiyonlardan, konfordan bahsedeyim. Bundan daha önce arkadaşlar VAG grubu yani Volkswagen grubu araçlarım oldu. Polo kullandım, hem Leon kullandım, Ibiza'm vardı. Volkswagen grubunda yani Seat'ın süspansiyonlarından hiç memnun değildim. Çok sertti. Şehir içinde takurtu tukurtu yani çukurlardan kaçmak için açıkçası böyle slalom yapıyordum. Volkswagen Polo çok iyiydi. Tabii ki Seat'tan Volkswagen Polo'ya geçince süspansiyon yani konfor anlamında çok rahatladım. Sonrasında Polo'dan sonra Clio'ya geçtim. Clio beni çok şaşırttı. Bu kadar konfor beklemiyordum Clio'nun süspansiyonlarından. Bana Clio'nun süspansiyonları çok yani sınıfına göre çok çok iyi geldi. Çukurlardan geçme durumundaki hissiyatı, kasislerdeki hissiyat, yani çok çok böyle hani hiç takılmadan çukurlara girip böyle hissettirmiyordu araç. Onu çok beğeniyordum. Yani Clio'nun süspansiyonlarına açıkçası bayıldım. Ondan sonra bu araca geçtik. Bu araç da yine kasislerde vesairede çok iyi. Çanalı benzetmesine ilişkin yaptıkları bir süspansiyon var ya, işte bu da onlardan biri. Gerçekten hani bu kasislerde çok rahat. Ama derinliği yüksek olan çukurlarda arkadaşlar yani böyle küt diye ses geliyor. Hissettiriyor size çukurdan geçtiğinizi. Konfor anlamında koltukları bence çok rahat. Duruş, sürüş pozisyonu, direksiyonunun fonksiyonel olması yani çok rahat. Ben sürüş konusunda gerçekten böyle o direksiyonun işte çevirdiğinizdeki yumuşaklık hissi yani böyle tüy gibi açıkçası. Yani Clio'dan sonra mesela çok çok güzel geldi. Bu elektrikli araçlardaki sessizlik, yani özellikle yol düzgünse ve hani yüksek hızlarda gitmiyorsanız, içeriye yol sesi almıyorsa mükemmel bence yani o sessizlik hissiyat. Bazı arkadaşlar tabii ki hani motor sesini seviyor olabilir. Çoğu aracım dizeldi Clio öncesi. İşte 1.6 dizel kullandım, 1.2 dizel kullandım, 1.4 dizel kullandım. Bunların hepsi titreşimli, gürültülü ve torklu araçlardı. Ama tabii ki şu an belki yaş itibariyle de olabilir. Elektrikli aracın sessizliğini seviyorum açıkçası. Yani çok güzel. Multimedyası güzel. Yani bir CarPlay var. Kablosuz CarPlay.
Yani kablosuz şarj olanağınız var. Yani bu da güzel bir bence konfor açısından. Çünkü diğer araçlarımda mesela Seat Leon vardı bende. Kablodan bağlantı yaptığınızda CarPlay çalıştırılabiliyordu. Bu o anlamda yani kablosuz olması çok çok avantajlı. Sadece multimedyayı İstanbul'a giderken arkadaşlar bir kaybettik. Yani kaybettik dediğim, yani eşim de bağlanamıyor, ben de bağlanamıyoruz. Yani kafayı yedik ya. Yani neler yapmadık ya. Hani Wi-Fi, Bluetooth'u kapat işte, sistemi fabrika ayarlarına bile döndürdüm yani. O derece olmadı. Yani yaklaşık 150 kilometre gidip aracı kapatıp sonrasında tekrar başlatıp sürüşe devam ettiğimizde düzeldi. Araç yani yazılımsal olarak bence tam olmamış. Onu söyleyebilirim. Tabii ki şu an kış ayına girdik. Yaz ayında mesela burada İzmir'de yaşıyorum ben. 40 derecelerin üstünde sıcaklıklar var. 40 derecelerin üstünde sıcaklıklarda arkadaşlar anahtar işareti çıkıyordu. Yani gölgeye koyduğumda çıkmıyor ama sıcakta aracı alıp çalıştırdığımda anahtar işareti çıkıyor. Herhangi bir uyarı yazısı da yok. Şu an mesela hala güneşte kaldığında araba ilk çalıştırdığımda onu yapıyor. Ama gölgeye, yani gelip kapatıp gölgede kaldığında o işaret gidiyor. Neden olduğunu anlamadım. Herhangi bir çekişten düşüklük yok. Herhangi bir arıza vermiyor. Araba normal seyrinde devam ediyor ama o anahtar ışığı yanıyor. Onu mesela 20.000 kilometre bakımına gittiğimde dile getireceğim. Yani yazılımsal olarak bence bir problem var. Aracı ilk aldığımda yani böyle bir 1, 2000, 3000 kilometre civarlarında elektronik çekiş arızası verdi. Yani bu genelde çoğu kişide var. Hatta yani videolarını izledim. İşte Frontera kullananlar bu arızayı görmüşler. Hatta arkadaşım da aldı demiştim ya size. Bu aracın aynısının yeşili var arkadaşımın babasında da. Onda da aynı problem. Yani açtığınızda dediğim gibi ilk 2000 kilometreye kadar elektronik çekiş arızası diye bir tane uyarı veriyor. Ama sonrasında o uyarı kapatıp tekrar açtığınızda geçiyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bence yazılımsal bir olay olduğunu düşünüyorum. O 2000 kilometreden sonra çıkmadı bende. Şu an uzun bir süredir yok yani. 2000 kilometreden belki 6000 kilometreye kadar şu an hiçbir yazı çıkmadı bende. Dediğim gibi sadece o anahtar işareti çıkıyor çok sıcakta kaldığında. Aracın dediğim gibi yani videolarda da görmüşsünüzdür. O ekranla hızını, işte şarjını, yüzdesini görmüş olduğunuz ekranla multimedya tamamen farklı yazılıma sahip. Buradaki multimedyadan oradaki ekrana müdahale edemiyorsunuz. Yani arada bir bağlantı yok.
Bence bu yazılımda bir sıkıntı var. Yani ben ilk videoyu izlediğimde bunu sanki Hindistanlılara yaptırmışlar gibi bir bilgi sahibi olmuştum. Bence bunu düzenlemesi gerekiyor. Belki bir yazılımla falan düzeltebilirler diye düşünüyorum. Bu konuda benden bir -7 Citroen. Bunun dışında <clears throat> dediğim gibi multimedya arada böyle bir kafayı yiyebiliyor. Ama çok nadir olan bir şey yani bu. En önemli konu şöyle ki menzil. Evet arkadaşlar, menzil kaç kilometre gidiyor? %100 doldurduğunuzda. Yani %100 doldurduğunuzda zaten bunun fabrika verisi 300'ün üzerinde gösteriyor ama yani 300'ün üzerinde zor olduğunu düşünüyorum ben. Yani çok çok yavaş gidip rejenerasyonu iyi yapmanız lazım ki onun üzerine çıkabilin. Benim kullanmama göre yani şehir içinde 300'ü bulabilirsiniz, dikkatli kullanırsanız. Ama böyle çok dikkatli kullanmazsanız, çok agresif de kullanmazsanız 270-260 kilometreleri kesin görürsünüz arkadaşlar. Tabii ki yani %0'a kadar bekleyemeyeceğiniz için tabii ki %10'larda, %20'lerde şarj edeceksiniz. Yani 200 kilometreyi geçtiğinizde şarj etmeniz gerekiyor. Evden şarj etme imkanım yok, olanağım yok maalesef. Dışarıda DC ve AC şarjları kullanıyorum. Yaklaşık kilometrede 1,5 TL, yani 1.7. Tabii ki şarj ettiğin yerin fiyatına göre değişiyor arkadaşlar. Kilometrede o civarda yakıyor. Ama tabii ki evden şarj etsem belki 1 liralara kadar, 1 liranın altına bile düşürebilirim diye düşünüyorum. O anlamda. Dediğim gibi mesela İstanbul'a gittim. Uzun yol yaptım. Git gel yaklaşık 1100 kilometre falandı. Orada şehir içinde de kullandım. Buradan otobandan gittim. Yani hızım 110, 120, 130 o civarlardaydı. Zaten aile olduğunuzda o hızların üzerine pek çıkamıyorsunuz. %100 de buradan çıktım arkadaşlar. Yaklaşık Susurluk'a gittim. 200 kilometre. Belki de üzerinde. %25 şarjım kaldı. Susurluk'ta şarj ettim. Sonrasında Bursa'ya gittim. Yine %20, %30 şarjım vardı. Yine orada şarj ettim. Yani İstanbul'a gittiğimde %20, %30, belki %40. Yani yanlış hatırlamıyorsam, çünkü uzun zaman oldu. Öyle bir şarjım vardı. Yani iki şarjda rahat rahat gidiyorsunuz ama tek şarjda gitmenizin imkanı yok. İzmir'den İstanbul'a. Yaklaşık buradan İzmir-İstanbul arası 550 kilometre falan. Bizim kızımız olduğu için illaki durmanız gerekiyor. Yani işte onun yemeği, altının değiştirilmesi, sıkılıyor zaten yani çocuk. Bu nedenle illaki durmanız gerekiyor. Ya zaten bu bir aile aracı bana göre.
200 kilometrede bir durmak da beni açıkçası yormuyor. Yani belki sizi yorabilir. Dediğim gibi şehir dışı kullanımında yani 120 ile bile gitseniz 200 kilometrede %20 civarında şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Yani toplam menzil de şehir içinde 260-270 kilometre, şehir dışında da 200-250 kilometre gibi düşünebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani düzgün kullanımda. Menzil gayet bizim için yeterli. Dediğim gibi biz zaten Clio kullanıyorduk öncesinde. 500 liralık yakıt aldığımızda 150 kilometre ancak gidiyorduk. 1000 liralık yakıt aldığımızda 300 kilometre gidiyorduk. Yani zaten genelde fullemiyorduk. 1000 liralık alıyorduk mesela. Ya bunda da öyle düşünüyorum ben. Ha, 300 kilometrede bir almışım. 300 kilometre bile götürmüyor bu arada 1000 lira. Ha, 300 kilometrede bir almışım ya da işte 250 kilometrede bir şarj etmişim. Çok bir farkı yok. Yani yarı yarıya ekonomi olarak aslında farkı var. Onun dışında dış görünüş anlamında, kaporta anlamında fonksiyonel bir problem görmedim şu ana kadar. Geniş bir bagaj alanı var. Şöyle söyleyebilirim size. Yani çocuk arabası, bizim kabin boy bir çocuk arabamız var şu an kullandığımız. Rahat rahat sığıyor. Orta boy valiz, yani 3-4 tane daha valiz aldırabilirsiniz. Üst pandizolu çıkarttığım zaman daha çok geniş bir alana sahip oluyorsunuz. Ben zaten onu kullanmıyorum genel olarak. Kabin boy bir bagaj olarak yaklaşık 5 tane 6 tane kabin boy bagaj, yani diklemesine de sığabilir. Yani öyle düşünüyorum. 4 tane falan da orta boy valiz kesinlikle sığar. Yani 3-4 kişilik aile için bence bagajı çok çok yeterli. Diz mesafeleri çok çok iyi. Ben rahat rahat artık oturabiliyorum ön tarafta. Hani arkamda da eşim rahat rahat oturabiliyor. Diz mesafesi benim için de yani arkası için de çok çok önemli. Gerçekten hani memnunuz. Çok fazla yorum var. PSA grubunun servisinden problem yaşayanlar, aracından problem yaşayanlar. Daha geçen gün gördüm aracın bir tanesini Frontera'nın işte bayinin önüne bırakmış birisi. İşte her zaman diyoruz ya, elektronik işi biraz şans. Yani bu araçlarda sonuçta bir elektronik bir alet baktığınızda. Ben 2-3 yıl, hatta 3 yıl daha doğrusu, 2 yılı geçmişti çünkü 3 yıla yaklaşmıştı. Seat Leon kullandım ve DSG'li bir araçtı. Yarı otomatik vites. Yani DSG'nin zaten biliyorsunuz hani halk arasında o kadar çok hani işte olumsuz yorumu var ki alırsan elinde kalır, işte şöyle kötü böyle kötü. Konfor olarak inanılmaz zaten. Yani vites geçişini hissetmiyorsunuz. Ama tabii ki kullanım koşuluna bağlı olarak aracı Viteste bırakırken ilk önce boşa alıp rahatlatıp el freni çekip sonra P'ye almadığınız müddetçe yükü şanzımana bindirdiğiniz zaman problem yaşayabilirsiniz. Ya da sıkışık trafikte işte 1'den 2'ye, 2'den 1'e düşüşler çok fazla olduğunda yani kullandığınızda yine belki problem yaşayabilirsiniz. Ama ben aracı mesela Seat Leon'umda DSG'li aracımı 10.000 kilometrede aldım o aracı ben. 10.000 kilometreden yaklaşık 65-70 bin kilometreye kadar kullandım. Hiçbir problem yaşamadım. Var mesela 60-70 binde DSG'yi değiştirenler, işte volantı değiştirenler, şanzımanla ilgili onarım görenler var. Bu biraz şans. Bu araç mesela garantili. Yani herhangi bir sorun olduğunda serviste çözebileceğimi düşünüyorum. Garantisiz bir araç almaktansa daha bence sağlıklı. Bir yandan öyle bir fikir ürettim. İlk PSA grubu aracım. Yani daha önce ne Peugeot ne Citroen ne Opel bir aracım oldu. Fransız aracı kullandım dediğim gibi Renault. Yani onda da bir problem yaşamadım. Daha önceki videolarımda görürsünüz yani Seat Leon aracımda kontak problemi yaşadım. Ya belki bir tek benim başıma gelmiş olabilir. O kadar araştırıyorum, yok. Yani tek benim başıma gelmiş olabilir. Yani neden olabilir? Onu da bilmiyorum. Yani ne yaparsınız kontağı? Açıp kapatırsınız yani. Bu nasıl bozulabilir ki? Ya bozuluyor demek ki. Yani dediğim gibi kıssadan ise çok da uzatmamak gerekiyor. Ben memnunum. Eşim de memnun. 6000 kilometredeyiz. Daha fazla video isterseniz veya aklınızda soru işaretleri kalırsa sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Belki çok detaya girdim. Belki gereksiz konulara da girmiş olabilirim. Ben öneriyorum arkadaşlar. Elektrikli arabayı tercih edebilirsiniz. Planlamanızı düzgün yaparsanız bence hiçbir problem olmayacaktır. Veya sizin olduğunuz noktada şarj konusunda problem yaşamayacaksanız hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Yani şöyle bir örnek vereyim. 180 kW'lık şarj ünitesinde yani yaklaşık 20 dakikada, yarım saatte %15'ten 80'lere geldiğimi biliyorum. Yani o yüzden ya bu kadar 20 dakikalık bir sürede yani zaten telefonla uğraşsanız, ne bileyim o arada bir telefon görüşmesi yapsanız zaten aracınız %20'den %80'e kadar rahatlıkla çıkacak. O yüzden ya bir AVM'ye illaki gidiyorsunuzdur. Yani biz haftada bir kez veya iki haftada bir kez illaki gidiyoruz yani aile olarak. Yani oraya takabilirsiniz. Hafta sonları evet çok kalabalık oluyor. Şarj istasyonları yeterli gelmiyor bazen. Yani yer bulamıyorsunuz. Ama dediğim gibi ben İzmir'de yaşıyorum, Karşıyaka'da yaşıyorum. Çok yerde var. Evime çok yakın alanlarda da var. O yüzden ben problem yaşamıyorum. Siz de tabii ki bu aracı alırken bunları göz önünde bulundurmanız sizin için iyi olacaktır. Araçtan nefret etmemeniz için iyi olacaktır. Yine uzattım. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.